Değerli müşterimiz, yirmi yılı aşan tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Portföy'ün sizler için hazırladığı yatırımcı notlarını dinliyorsunuz. Herkese merhaba. Geçtiğimiz hafta BIST yüz yüzde sıfır nokta sekiz değer kazanarak sekiz bin yirmi altı seviyesine ulaştı. Endeksin yılbaşından bu yana performansı yüzde kırk beş nokta yedi oldu. Küresel hisse senedi piyasaları da Japonya hariç haftayı yükselişle kapattı. Emtia piyasalarında ise enerji emtiaları düşüş trendine devam ederken bakır hariç bazı metaller haftayı kayıpla kapattı. Kıymetli madenler değer kazandı. Tarımsal emtialar ise karışık seyretti. Kahve ve buğday yükselirken diğerleri değer kaybetti. Ata Portföy yatırım fonları arasında ise haftalık bazda en yüksek getiriyi yüzde bir nokta bir ile Ata Portföy Altın Katılım Fonu sağladı. Türkiye kredi temerrüt takası üç yüz kırk baz puanın altına seyrederken beş yıllık Eurobond'un faizi yüzde yedi nokta altı oldu. Emeklilik fonları tarafından geçen hafta en fazla Yapı Kredi, Akbank, Garanti alınıp Migros, BİM A Ş, Türkiye Sigorta satıldı. Herkese sağlıklı ve bol kazançlı bir hafta dileriz.